O neydi lan? Bir şey gördüm. Lan! Gelme lan üstüme. Oğlum sen kimsin lan? Ah! Oğlum! Bıçak. Vallahi aldım. Dur şu okçuyu da halledeyim. Geleceğim lan sana. Siz kimsiniz lan burada? Şşş. Hayırdır oğlum? Ulan senin ben. Ver lan oku. Ah! Vurma canımı sıkma. Al. Arbalet var ya adamda. Ver hepsini al, hepsini al. Ahşap kısa ok. Közde pişmiş et dokuz tane ver.